Hamsi buğulama yapacağım. Şimdi de nasıl yapacağım bakalım. Hamsiyi temizledim. Şimdi bir tane soğan yeter herhalde de bir tane küçük koydum. Limon koydum. Bir tane domates büyük. Ondan sonra maydanoz, sarımsak. Başlayayım yavaş yavaş. Tavaya yağ döktükten sonra halka halka kestiğim soğanları serdim böyle. Şimdi üstüne biraz da domates sereceğim herhalde. Büyük ihtimal. Bir deneyelim bakalım. Vallahi domatesleri de koydum. Kabuğunu falan soymadım. Şimdi birazcık kenarlarına kenarlarına sarımsak atıyorum. Şimdi de hamsiyi döşemeye başlayacağım. Hatta döşemeyeceğim. Kaldırıp atacağım. Ha bir de limon var herhalde. Doğru, limon da vardı. Bir saniye. Böyle hamsileri de üstüne boca ettikten sonra biraz tuz atıyorum böyle. Oh mis gibi. Ulan var ya inşallah yaparız. Bir kilo hamsi boşa gidecek yoksa. Böyle böyle attım tuzu. Sonra üstüne limonları şöyle daire daire yine yuvarlak yuvarlak halka halka. Ne kadar eş anlamı varsa kullandım gerçi. Kestik. Böyle serdik üstüne üstüne. Lan bir tane daha limon serseymişim acaba. Şöyle. Gerçi bir tane daha limon atsam mıymışım acaba? Şöyle sokayım bakayım ya. Sonra biraz maydanoz. Gerçi maydanozu alta da atabilirmişim. Vallahi içimden bir his. <laughs> Bu olmayacak diyor ama hayırlısı bakalım. Denemekten zarar çıkmaz. Bunlar sonuçta teşebbüs. Şöyle şunu da şuraya sokuşturayım. Şöyle şöyle sıkıştırayım. Başka ne atacaktım ben ya? Herhalde tamam, bu kadar malzeme. Şimdi kısık ateşte. Lan şöyle bir daha alsaydım ya. Lan var ya kepaze olacağız ha. Vallahi olmazsa. Kepazelikten çok bir saat hamsiyi temizlemeye uğraştım. <laughs> Şimdi pişmez de ziyan olursa görsen seyri. Azıcık daha mı hamsi atsam üstüne ya? Sanki hamsi az oldu ama tava da doldu. Neyse yeter. O diğerini de yarın yaparım. Kapağı da kapattıktan sonra en küçük gözde, kısık ateşte, kısıktan hallice işte. Kısıktan az, evet, kısık mı yapsam?
Neyse şöyle bir ateş ayarladım işte. Bu ateşte bir 20 dakika bekleyecek. Ben de bu arada brokoli yapacağım. İnşallah olursun da kepaze olmam ya. Şimdi buraya da brokoliyi koydum ki hamsi olmazsa aç kalmayayım. Bu benim B planım. Şunun altını biraz kısayım. Haşlanacak altı üstü, zaten sıcak su koydum. Brokoliyi de haşlıyorsunuz. Ondan sonra işte çıkartıyorsunuz. Bir suyunu süzüyorsunuz. Sonra tabağın üstüne koyuyorsunuz işte. Sarımsak, ne bileyim işte efendime söyleyeyim. Domates, soğan atarsanız artık içine onları da bir doğruyorsunuz. Zeytinyağı falan mis gibi. Ha limon olacak tabii brokolide de. Bunda bir numara yok. Hala aynı. Neyse bakacağız. 20 dakika sonra anlaşılır aç mı kaldık <laughs> yoksa yemek yapabildik mi? Vallahi şaka maka pişmeye başladı. Acayip de güzel bir kokusu var ha. Mis gibi kokuyor yemin ederim ya. Vallahi bu iş tutarsa çok süper olacak. Ben bir de güveç yaptım. Güveç denemesi yaptım. O güveç bir tuttu. Bütün kurban etini güveçte bitirdim. Ama bu daha bir güzel koktu be. Son durum bu. Ama var ya, acayip lezzetli olmuş. Fakat biraz sulu. Bunun sulu olması ne kadar normal onu bilmiyorum. Yemin ederim hamsi tava yediğim günlere lanet olsun ya. Biraz fazla sulu sadece. Ama daha alışmak gerekecek galiba. Domatesler de yumuşamış. Her şey tamam. Her şey yolunda görünüyor. Çok fazla sulu ya. Normal mi bu? Aa, ama tadı mükemmel. İşte son hali bu. Vallahi görünüşü nasıl ama nasıl görünüyor size bilmem ama tadı mükemmel. Ben şimdi bunu afiyetle yiyeyim. Yani işte böyle. Hamsi buğulamada böyle bir deney yapmış olduk. Yarın da güveç yaparım ben size. Güveçin deneyini yaparız. Bunu da yeriz ama çok mükemmel oldu ya. Tadı müthiş oldu. Yemin ediyorum hamsi seven adam değilim ben normal. Abi süper ya. Mutlaka deneyin bunu. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Ha bir de şunu yaptım. Bu da B planım. Eğer aç kalırsam, bu tutmaz da aç kalırsam bunu yapmıştım. Bu da güzel oldu. Tabii bunun üstüne biraz zeytinyağı dökeceğim şimdi. Az da limon. Limondan sonra devam. Görüşmek üzere.